Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, Gamerboy kanalıma. Ben Gamer ve bugün sizlerle birlikte Marvel oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun adı neydi hatırlayamıyorum ama bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben bu oyunu oynadım aslında. Böyle Spider-Man, Kara Panter, Wolverine, Kaptan Amerika falan bu dördünü aldım. Bugün sizlerle birlikte rakiplerimizi yeneceğiz arkadaşlar. Bakın karşıda Tony Stark var. Rhino var. Şu metal bir tane vardı. Onları falan yenmeye çalışacağız arkadaşlar bugün. Şimdi Iron Man'e bir gelelim. Yani arkadaşlar kusura bakmayın size en baştan gösteremediğim için kusura bakmayın yani. Ama yine de arkadaşlar büyük ihtimalle siz biliyorsunuzdur bu oyunu. Arkadaşlar ben hatta karakterlerimi de geliştirdim ama yani kusura bakmayın size gösteremediğim için nasıl bir oyun olduğunu. Ama eminim ki biliyorsunuzdur siz bu oyunu. Oo. Arkadaşlar Wolverine var ya patakladı Iron Man'e. Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde farklı oyunlar da oynarım. Yani bir dahaki bölümlerde derken bir dahaki videolarımda belki böyle Shadow Fight olabilir. Yani farklı farklı oyunlarım var benim. Onları da göstereceğim size. Ve bir günde telefonumun içerisindeki oyunları gösterme videosu da yapabilirim arkadaşlar belki bir gün. Uy. Oo, bu sert bir adamım. Hop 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 hop. İşte bu. Oo, kayayı kırdı resmen. Arkadaşlar Wolverine gerçekten çok şekil yani. Benim var ya en sevdiğim karakter, benim şu Marvel'da en sevdiğim karakter arkadaşlar yani Wolverine. Sizin en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlara yazın arkadaşlar lütfen. Yani lütfen derken siz isterseniz yorumlara yazın eğer istiyorsanız. Yani şu anda merak ediyorum ben de. Sizin en sevdiğiniz Marvel karakteri hangisi?
Hadi bakalım. Aa, ama sürekli ilk önce bunlar vuruyor bana. Oyun vallahi de ama yani bir şey demek zorundayım yani. Bana ayrımcılık mı yapıyorsun oyun? Oo! Arkadaşlar şu kocaman kafaları görüyor musunuz? İşte onlar sanırsam Wolverine'in öldürdüğü robotlar onlar. Çünkü arkadaşlar Fortnite'da da görüyoruz hatta öyle kafalardan ve de o kafaları kesen kişi de Wolverine. Aha. Bu kim ne? Hop. Ne oldu, vuramadın mı? Abi bu ne? Ne lan? Oh, oh, oh. Tamam. İşte bu. Wolverine kazandı. Bana karışmayacaksın. Gamer'a karışmayacaksın kardeşim. Arkadaşlar sizler de video like, ben oynarken sizler de video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunları getirmeye devam edeceğim. Oo, arkadaşlar Vision kazandım. Abi Vision kazandım arkadaşlar. Oho! Oh yeah. İşte budur. Aha. Bu ne? Ne yapacağım bunu? Buraya koydum. Aha. Hadi bana çok güzel bir karakter çıkar. Aga be, şuradaki Spider-Man'i çıkarsaydı keşke. Kristallere geri dön desem. Şöyle bakalım arkadaşlar. Savaştan devam. Ondan sonra şöyle bakalım arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Neyse arkadaşlar. Dur bir saniye. Gizli saldırı. Bu seferlik gizli saldırı yapacağız herhalde. Ne demek anlamadım ama. <laughs> Kafam karıştı. Vision'ı Spider-Man yerine takalım. Arkadaşlar Vision'ı vallahi da çok merak ettim ha şimdiden.
Hadi bakalım Vision, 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 Vision. Vision yani. Ha, oyuncu ismi. Şöyle arkadaşlar girelim. Game Boy 5500. Tamamdır. Arkadaşlar bir yere geldik ama. Neyse arkadaşlar. He tamam, isim zaten olmuş. Aa, iki tane yoldan gidebiliyorum. Bakayım bir. Şu yoldan gidelim. İlk önce. Bu yoldan sonra öteki yola giderim. Şöyle Vision'a geçelim arkadaşlar. Ha, destekler diyor. Etkinleştir. Bir savaşalım arkadaşlar. Vision'la bakalım. Bakalım Vision ne kadar güçlüymüş. Hadi bakalım Vision. Göster kendini. Oh. Oo. Fena değilmiş ya. Uy. Vision be. Tamam. Aa. Şöyle yere eğilme falan yok mu arkadaşlar? Al bakalım. Hop. Allah, kaçamadık. Aa. Ah. Acı. Ah. İşte bu. Vision Ultron çağı yazıyor arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar 9 dakika olmuş yani. Bayağı hızlı ilerliyoruz ha. Şimdi şuna basalım. Aa! Benim az önceki dediğim Spider-Man değil mi bu? Bu örümcek adam da fena değil ha.
Ama Spider-Man, üzgünüm. Sana çok pis davranacağım. Aa, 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 tamam tamam. Vurma. Özür dilerim. Ve özür dilemiyor. Ah. Oh, oh. Ne oldu? Wolverine kazandı. Kardeşim, Wolverine'e karışmayacaksın yani. Şöyle şimdi bir de roketle dalgamızı geçelim be. Gel bakayım roket. Roket misin nesin? Rokete de hiç benzemiyorsun ha. Neyse, bir şey demeyelim. Yani adam roket gibi roket yani. Roket de teknolojiyi güzel biliyor. Lan. Sen kendini ne sanıyorsun bu Wolverine varken? O. Ne yaptın lan? Hı? Sen küçük böcek. Hı. Al bakayım. Ne oldu? Sen Wolverine karşısında kendini ne sanıyorsun? Aha, karşıda bir Logan daha var. Lan. Ben nasıl Black Panther oldum be? Oo. Al bakayım, duvarda yıkarım seni. Seni duvarın içinde boğarım lan. He yo, bu Logan değilmiş. Bu ne ya? Abi bu ne? Bakalım bir.
Oğlum bu ne? Abi sen kimsin? Bu ne? Yok yok, çık buradan çık. Hadi bakalım. Gel bakalım babana. Gel gel gel. O, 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 o. O, Abi benimkinin canı neden bu kadar az sorması ayıp. Aslında çok da ayıp değil ama. Gel bakayım sen şimdi. Al bakayım. Wolverine kazanır öyle. Wolverine'e karışmayacaksın koçum. Aha. Bakalım ne geldi. Aa, kim lan? Gamora çıkmış. Kristal açalım birazcık. Aa, hemen ala bassak. Veya buradan çıkak. Sonrasında hemen isteğe bakalım. Aa. Ne? Yükselt. Neyse arkadaşlar, şampiyonlara gidelim. Oo, Anti-Venom da var. Bakalım arkadaşlar şöyle. Carnage. Yok daha neler. Carnage de mi var abi? Doktor Doom. Zaten şaşmadım. Groot var, şaşmadım. Oo, Hulkbuster da var. Kara Panter'in tam hali var burada. Bakayım bir.
Neyse arkadaşlar, geri dönelim şimdi. Savaştan. Aa, eğitim sahası açıldı. Eğitime başla. Bakalım ne olacak. Abi arkadaşlar. Tamam böyle. Oo. Arkadaşlar antrenmanda birazcık fazla abarttık herhalde. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz yorumlara yazın. Bu oyuna devam edelim mi? Farklı oyunlara geçelim mi diye arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.